Bekle. Kap.
Adapazarı'nın Kadıköy'ün Boğası'na gidiyoruz.
Bugün yapılması lazım. Saat 3.30, biraz geçe kaldık. Ferizli İlçe Devlet Hastanesi.
Çok acıyor.
Çok acımayacak.
Uyandı. Hep uyandı.
Ay, gözünü kapat, uyuyacağız.
Hayır. Bam bam seviyor. Bam bam seviyor. Çok seviyor bam bam.
Çok seviyorsun Bambam öyle. Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba.
Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Nasıl geçiyor günler?
İnşallah herkesin keyfi yerindedir. İnşallah herkesin hayatında her şey çok yolundadır. Evet, sabah Mia uyanmadan şu çekim işlerimizi halledelim dedik. İstanbul'dan kaçış için yeni videomuzu hazırladık.
Şöyle <laughs> üçüncü bir tripodumuz yok. Nasıl tripodumuzu nasıl buldunuz burada? <laughs> Koyuyoruz. Günümüz bugün hızlı. İş çok.
Evet, çok çok iş var.
Vallahi çok iş var. 29'una da hazırlanacağız.
Evet, yani sadece bugün değil, bizim her günümüz 29'una kadar. Hatta 29'undan sonra da bir gün daha toparlanmamız olur. Yani ayın 30'una kadar bizim böyle aşırı yoğun bir tempo var.
Bu arada koca adamı da gösterelim şöyle yandan. Oturmaya da başladı. Bak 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 bak. <laughs> Yandan hı hı devamlı bozdu çekimlerimizi.
Ay, çok çok severim seni ben, çok severim seni ben, çok severim seni.
İnsan kızamıyor da. <laughs> Aşkım.
Canım sıkılıyor babacığım de. Ay. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlısın annem, çok güzelsin annem.
Tamam otur. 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 Bırak. Bekle. Kap. Otur. Bekle. Bekle. Kap. Bekle. Kap. Bırak. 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 Kap. Oh, tabii. Bambamın da enerjisini attırmamız lazım böyle. Oh, o da sıkılır yani. Düşünsenize. Tüm gün oturuyorsunuz, sadece iki defa dışarı çıkıyorsunuz. Her gün böyle bir yarım saat oyun vaktimiz var. Bugün böyle ufak bir köşesini göstermek istedim size. Gel bakalım. Bekle, otur. Çıkartalım. Bekle. Ha.
Arkalar bekle. Hadi. Aslansın aslan. İyisin iyi baba. İyisin iyi. İyisin iyi. Evet. Mücumuzu aldı bizi. Ailecek hanımları Söğütlü'ye bırakacağız. Biz Bostancı diyecektim ya.
Kadıköy.
Adapazarı'na, adaya doğru <laughs> geçiyoruz.
Adapazarı'nın Kadıköy'ün Boğazı'na gidiyoruz.
Daha yeni İstanbul'dan geldik ya. O şey olmuş. Ondan sonra ayın 29'unda yapacağımız etkinlik için bazı hazırlıklarımız var. Onlarla ilgili görüşmelere gidiyoruz. Efendim?
Ya
Ya.
Koray Avcı. <laughs>
Kimle?
Koray Avcı'yı getireceğiz.
Koray Avcı.
Hiçbir masraftan kaçmadım.
Koray Avcı kim değil mi ben?
Be Deniz. Ege'ye benzettiğim bir şey.
Yazlığı var ya abi burada. Çiftliği var.
Vallahi tanımıyorum.
Çiftliği var ya.
Biliyorsundur, görsen tanırsın.
Görsem tanırım belki.
Bir şarkısını mırıldansın.
Mırılda?
Hatırlar mısın?
Hatırlarım belki.
Hatırlamaz.
Hemen dur.
Karadır kaşlarım ferman yazdırır.
Ama böyle şarkı yoktur herhalde. Bunu melodisiyle söylemen lazım.
Şiir diyorsun.
Gitar yok. O gitarcı biliyorsun.
Sen başla.
Sen gitarcısın, gitarcı şarkıcıyı tanımıyorsun.
Neydi biliyor musun Deniz?
Abi ben hep yabancıyım.
Bu çocuk Koray Avcı Ankara'da şeydi.
Koray abi.
Üniversite mi okuyor artık neyse, Ankara sokaklarda şarkı söyleyerek başlıyor.
Koray abi getireceğim çiftliğine, tanıştıracağım seni. Ünlü değildir
Dokumacı
Tamam.
ama.
kızların yarları.
Yok ünlü değil demiyorum canım.
<laughs> Benim en sevdiğim
Yok sen
Ünlüdür de.
o.
ünlü değilsin ama
Ha.
Dokumacı kızlar diye bir şarkı söylüyor ya.
herkes tanır yani. O da tanıyor seni.
Vallahi.
Bir gün mutlaka tanıştır beni diyor.
Oynuyor. Sokakta çok güzel oynatıyor, millet dans ediyorlar falan, çok güzel oluyor.
Aa, sevindim. Tamam, ben eve gider gitmez bakacağım.
Dur abi bak şimdi ben
Koray Avcı'yı sen nasıl bilmiyorsun Deniz?
Aşkım belki görsem tanırım, ismini hatırlayamadım.
Hatta gösterdim sana Deniz'e, Ege'ye benziyor bu hali dedim.
bak abi buradan sen direkt aç.
Gözlüklü resmi.
Direkt burayı çek. Ben sana şu izleyenlerle beraber ilk defa sen birlikte göreceksin.
Dur. Şimdi. Ya biliyorumdur belki de.
İzleyenler biliyor da.
Ha tamam biliyorum da hani öyle şarkı söylediğini bilmiyordum, adamı tanıdım.
Nasıl?
Kim bu? Ne yapalım?
Yok hani görmüşüm herhalde bir yerde.
Görmüşsün belki. Aa evet.
Anladım. Güzelmiş. Bundan sonrası telife girer.
Ama Koray Avcı yeni almışlar.
Aşk sana benzer diyor ya.
Evet, tamam. Buradaysa tanışmak isterim. Tanışalım. Hatta
Bilmiyorum ki abi nerede. Bir yerde çiftliği var ama. <laughs> Şimdi adresini mi söyleyeyim burada?
Oh.
Ben senin adresini gizler oldum.
Evet dostlar, mücoları bıraktık. Onların farklı bir işi var, bir şey yapacaklar. Biz sürprizimiz için de görüştük. Tabii onları yayınlamıyoruz o 29'unda gelenlere. Biz de Mia'mızın aşısını yaptırmaya gidiyoruz. Biliyorsunuz kedi tırmalamıştı. Bugün ikinci aşı günü.
Şu anda Ferizli İlçe Hastanesi'ne gidiyoruz. Tabii inşallah burada yapıyorlardır. Adapazarı'ndan yani Büyük Devlet Hastanesi'nden daha yakın olduğu için bu ilçe hastanesine gidiyoruz ama bakalım inşallah yaptırabiliriz.
Canım burada yapılmıyorsa da tekrar Adapazarı'na döneceğiz. Ona yapacak bir şeyimiz yok. De bugün yapılması lazım. Saat 3.30, biraz geçe kaldık sanki. Böyle biraz her şeyi son anda yapıyoruz Filiz ya.
Evet.
Bizim...
Ama bugün hareketli bir gün yani.
Evet, bugün bayağı işimiz var. İşte yaptık. Ay. Hastaneye geldik dostlar. Ferizli İlçe Devlet Hastanesi.
Yon.
Evet, kamyon var orada.
Süpür kalyonu. Hemen hemen süpürme.
Benim kızım çok cesur. Değil mi Mia?
Süpür.
Çok cesursun değil mi?
Süpürme. Kalyonu. Süpürme. Aa, konuyor.
<laughs>
Konuyor kayon.
Evet.
Konuyor kayon.
Kamyon.
Konuyor.
Ne yapıyor? <laughs> Evet, sıramızı aldık değil mi kızım? Şimdi doktor amcası bakacak. Ondan sonra malum. <laughs> Tabii daha bilmiyor. <laughs> Aşkım benim, anlamadığınız.
Bu yeşil çizgi bizi nereye götürüyor acaba? Miyacığım. Ah, dünya varmış ya.
Ah.
Canım benim.
Ne alacağız Mia çıkışta?
Tıkacağız.
Ne alacağız?
Ne alacak? Ne alacak? Sürpriz yumurta açacak.
<laughs> Sürpriz yumurta diyen ağzını. Tamam, söz, çıkar çıkmaz alacağız.
Sürpriz yumurta açacak.
Tamam.
Sürpriz var. Yamayalım.
Öyle mi?
Bakar.
Evet, Denizimiz de burada. Tabii biz her yere ailecek hareket ediyoruz. Gel ağzını açayım şöyle biraz. Heh.
Evet. Sürpriz yumurta açacak.
Sürpriz yumurta alacağız. Evet, o sürpriz olduğunda.
Ama ağlamazsan tamam mı?
Evet.
Ağlamazsın değil mi?
Ağlamıyorum ya, yok.
Mimi.
Bilmiyorum. <laughs> Şu anda bilmiyor.
Anne.
Ağlamaz benim kızım. Akıllı bir kızdır o.
Mi.
Tamam.
Abla onun iyiliği için yapacak çünkü çıkaralım mı?
Çıkaralım.
Çok acıyor.
Çok acımayacak. Çok azıcık acıyacak, tamam mı?
Ama bu senin iyiliğin için kedi oynamak istemedi ya Mia'cığım, elimizi tırmaladı.
Sen annene bak.
Bana baksana bir şey söyleyeceğim.
Annene bak hadi. Ben çok hemen bitireceğim, tamam mı?
Bana bak. Bana baksana bir.
Çok acıyor.
Canım kızım. Bitti bitti bitti.
Kıyamam sana.
İşte bu kadardı. İşte bu kadardı hepsi. Kolunu buradan.
Artık sürpriz yumurta alabilirsin.
Aşımızı da olduk.
Evet, çok acımayacak.
Çok acımadı değil mi aşkım? Sana kıyamam ben. Neyse, bunu da atlatmış olduk.
Ha?
Burada evimize yakın varmış.
Bu kim biliyor musun? Bu kim biliyor musun?
O çok rahat oldu bizim için.
Kim bu? Kim? Söyle bir daha.
<laughs>
Atatürk, evet. Atatürk.
De Başkomutan Atatürk.
Evet, atamız. O çok zor olur babacık.
<laughs> Atatürk.
Atatürk.
Tamam.
Ya. Koşalım mı?
<laughs> Nereye geldik Mia?
Ne kadar markete?
Markete geldik. Sana sürpriz yumurta alacağız.
Ayda.
Bir de bir ufak almamız gereken şeyler var. Onları alacağız.
Ayda.
Evet.
Burada.
Evet. Önce
Makarna.
2 paket makarna.
11.75'miş demiştim.
Tamam aşkım.
Ay. Şimdi da atacak.
Evet, şimdi sürpriz yumurtalara doğru gidiyoruz.
Pirinç, mercimek var. Normal bulgur yok.
Ne gidiyoruz?
Evet.
Hı?
Var galiba.
Wow.
Bir tane çekirdek alabilir miyim?
<laughs> Al al aşkım. Evet, bir kıyma, bir tane de et alalım. Bunlar için şimdi kasaba gitmeyelim. Gel bakalım aşkım.
Mim.
Buzdolabını da kapayalım.
Burada.
Evde patates var mıydı?
Çok az.
Biraz alalım. Et aldım, bir de lavaş aldım. O şeyden yaparız. Lavaş. Güzel oluyor. Seviyorum ben. Pratik yemek.
Çekiyor. Ben fena değil.
Ne kadarmış?
Bilmiyorum ki, göremedim fiyatı.
Bak üstünde yazmıyor mu? Ne yazıyor markası?
Yok, orada fiyat yazmıyor.
Meboti. Mebotti Studios.
İşte şimdi ısıtıcı.
Var mı? Bu da değil.
Isıtıcılar bunlar.
Ha bak bu tarafta olabilir.
Olabilir.
Eşofman altı terli.
Havuç mu?
Aha.
Al. Biraz da patates alalım.
Kabak yok mu? Göremedim.
O dediğimi yok, kabak yok. Olmuyor ki burada öyle her sebze.
Ya niye seviyorum? Bambamın yemeğine de koyuyoruz ya. No.
Tamam.
Patates aldın mı?
Mia kıtır kıtır yiyor havuç. Yok, almadım.
Patates almadım. Alalım patatesi.
Telefon yanında.
Hey.
Sen istiyorsan karta yatır.
Kart en azından kart da yapmış olur.
Nakitten almayalım. Evet, kart ödenmiş olsun. Sonra tekrar onu boşaltalım. Her Türk vatandaşı gibi bunu yapmamız lazım.
Aynen. Patates çok güzel yalnız.
Evet, o ben geçen almıştım ya, çok güzeldi.
Patates çok beğendim ya.
Onu da BİM'den almıştım. BİM'in patatesleri güzel oluyor.
Ha. Vallahi güzel. Beğendim patatesi.
Esas bak, bez almaya girdik. Bezi unutmayalım.
Evet. Bez ve çamaşır suyu.
Bez alalım. Bez burada mı? Şeyde mi?
İleride.
Burada slipi var mı ama? Ha şimdi burada aldığımız bezden yok. Onu başka yerden alırız bence. Çıkalım.
Evet yok.
Onu alırız ayrı.
Aa, kendi markası bak. Şey alalım da.
Deterjan.
Deterjan, çamaşır suyu.
Hangisinden istiyorsun?
Uygun fiyat hangisi onu.
Güldağ.
19 ultra çamaşır suyu 19 lira.
Ultra yoğun sarı mı yeşil mi?
Baba
Bak.
sürpriz atacağım.
Hem de iki tane aldım.
İyi aldı.
Bir tane mi?
Evet.
İkisi de şimdi değil mi? Sadece bir tanesi şimdi. Bir tanesi yarın.
Hadi geçin bakalım. Ödeyelim, çıkalım, arabamıza gidelim.
Keşke arabamız olsa, bizim arabamız. Uyku zamanı. Hadi kapatacağız gözümüzü. Kapat.
Uyandı.
Hayır. Işıl ışıl parlayan.
Uyandı. Hep uyandı.
Hayır. Hayır, gözünü kapat, uyuyacağız.
Hayır.
Işıl ışıl parlayan gözlükler ne acaba?
Hayır, sakın. Adam uyanmadı.
Sanki birer pırlanta. Hadi uyuyalım. Kapatıyorum o zaman. Bay bay de.
Bye bye. Bye.
Uyuyalım mı artık? Hadi gel kapat. Üstünü ört. Hadi gel. Gözünü de kapat. Annen üstünü mü örtün? Teşekkür ederim. Hadi. Gözümüzü kapayalım.
Bebek uyusun.
Gözünü de kapat be. Kapat bakalım nasıl uyuyorsun. Göster be nasıl uyuyorsun. <gasps> Oh, yap böyle. Hadi gözünüzü de kapatalım.
Dudu, neden ağlıyorsun?
Hangi çocuk ağlıyor? Çocuklar ağlamasın kızım. Çocuklar hep mutlu olsunlar. Değil mi?
Okuma gidiyor mu tuvalete?
Mia sen mutlu musun?
Öyle tuvalet.
Evet. Mia sen mutlu musun?
Evet.
Evet. Mia mutlu. Allah kız düşersin akıllı bıdık. Bir şey söyleyebilir miyim? Artık uyuyacak mıyız? Seni sallayayım mı?
No.
Sallamamı ister misin?
Sürpriz.
<laughs> Sürpriz Mia. Örtünün altından Mia çıktı.
Yudu.
Sürpriz.
Mia yumurta çıktı.
Mia yumurtadan mı çıktı?
Anne yumurta çıktı.
Anne de mi yumurtadan çıktı? Öyle mi?
Pembe yumurta. Sarı yumurta.
Pembe yumurta, sarı yumurta.
Bir
Herkesin bir rengi vardı.
yapışıyordum.
Hoşça kal. Kapatıyorum artık videoyu.
Güle güle.
Bu ne enerji bu saatte kızım. Bu ne enerji. Evet sevgili dostlar, artık yoğun bir günü bitirmek üzereyiz. Biz de bitmek üzereyiz. <laughs> Bazı şeyleri paylaşıyoruz ama bazı paylaşamadığımız, hazırladığımız sürprizler var pazar günü için.
Şöyle arkada görüyorsunuz. Bilgisayarda da bayağıdır bir mesaideyim. Pazar günü güzel sürprizler var.
Evet.
İstanbul'dan Kaçış ailesi, Down Gezegeni ailesi, Filiz ile Deniz.
İnşallah siz de beğenirsiniz. <laughs>
<laughs> İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet sevgili dostlar, veda ederken kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok memnun oluruz demek istiyorum.
Diğer videolarda görüşene kadar dostlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bam bam seviyor. Bam bam çok seviyorum bam bam.
Çok seviyorsun Bambam, öyle mi? Ay.
Uyandı bam bam.
Evet.
Bak. Uyandı bam bam.
Evet, o da seni seviyormuş.